Günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Mutfağıma ve evime hoş geldiniz. Bugün biraz yorgunum çünkü işten geldim. Yatmadan yemeğimi yapayım dedim. Malum Ramazan ayı. Yemeğin hazır olması gerekiyor. Evde bir cemaat var ama yemek hep bana kalıyor nedense. Ben de bunu anlamış değilim. Neyse, bugün mutfağımızda ne var? Bugün mutfağımızda <clears throat> bezelyeli patates, havuç, et, şöyle karışık güzel bir sebze yemeği yapacağım. Bunun için neler gerekliymiş şöyle bir görelim. Burada 4 tane patatesim var. Burada etim var. Burada bezelyem var. Burada havucum var. Burada soğanım var. Şimdi sizi şöyle yaklaştırıyorum. Tavama az bir tereyağı ve sıvı yağ koydum. Soğanlarımı alıyorum şimdi. Evet, şimdi soğanlarım hafif yumuşamaya başladığında etlerimi koyacağım. Şimdi soğanlarım hafif yumuşadı. Etimi koyuyorum. Şöyle bir döndürüyorum. Etimi de güzelce mühürlüyorum. Şimdi şöyle kaşığımın ucuyla şöyle bir tatlı kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Evet, şimdi salçamın kokusu iyice çıktı. Şöyle gördüğünüz gibi. Hepsinin aroması birbirine sindi. Şimdi ilk önce patateslerimi şöyle yavaş yavaş koyacağım.
Şöyle bir tane havucum. Şöyle bezelyelerim. Şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Şöyle bir çay kaşığı dolusu karabiber, bir çay kaşığı dolusu kırmızı biber, 2 çay kaşığı dolusu da tuz attım. Şimdi şöyle tekrar bir karıştırıyorum. Şimdi ağzını kapatıyorum. Bir 10 dakika kendi suyunda yavaş yavaş pişmesini sağlıyorum. Evet, yemeğim böyle güzelce kavruldu. Bütün sebzelerin aroması, baharatın aroması birbirine geçti. Şimdi suyunu ilave ediyorum. Şöyle. Şöyle bir kontrol edeceğim. Evet, böyle çok sulu bir yemek olmayacak. Bu su çok güzel. Şöyle. Çok az üstünü geçecek şekilde. Evet. Şimdi yemeğimin ağzını da kapatıyorum. Bir 20 dakika. Zaten sebzelerimi hafiften böyle kendi suyuyla pişirmeye bıraktığımda bayağı bir yumuşamış. Bir 15-20 dakikada bu şekilde kaynadığı zaman gayet lezzetli bir yemek olacağına inanıyorum. Evet güzel dostlarım, benim bugün iftar menümde tarhana çorbası, patates yemeği, zeytinyağlı kereviz, onun tarifinde bir sonraki videoya atacağım.
Pirinç pilavı, salata. Rabbim olmayan herkesin sofrasına bol bereketler versin inşallah. Rabbim kimseyi darda koymasın. Şu mübarek günde. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Videoma yaptığınız güzel yorumlar için çok teşekkür ederim. Like atmayı, güzel yorumlar yapmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.